Verimimiz de artmış oluyor. Kavramdan bahsedeceğim. Kavramın adı standartizasyon ve sonuçlarında işçilikten, kaliteden ve Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Bu videoda Türk çiftçisinin çok aşina olmadığı bir kavramdan bahsedeceğim. Kavramın adı standartizasyon. Yani eşit standartta ürün üretmek. Neden aşina değiliz? Çünkü birçok serada burada olduğu gibi salkım budaması yapmak yerine tamamını alma cihetine giderek eciş bücüş meyveler elde etme tarafındayız. Bakın görüyorsunuz, burada farklı bir çeşit var. Diğerleri tamamı farklı. Her iki çeşitte de bir standartizasyonu gözlemliyoruz. Neden? Çünkü salkım budaması yaptık ve sonuçlarında işçilikten, kaliteden ve verimden kazandık. Bakın standartizasyonu. Salkımdaki bütün meyveler aynı. Burada da öyle. Bir altta da bir üstte de. Ve böylece seçme derdinden kurtuluyoruz. Ve ayrıca bunlar daha da alacağı için, yani ağırlık kazanacağı için verimimiz de artmış oluyor. Bakın burada ne yapmışız? Çatal salkımda fiziki mekan varlığından dolayı dört tane bırakmışız. Genelinde üç tane bırakmışız ve bunları asmışız. Niçin? Bu kıvrılırsa alma ihtimalimiz maalesef ve irilik elde etme ihtimalimiz olmuyor. Ve tamamına bu işçiliği yapmışız. Yapanlardan Allah razı olsun. Öncelikle keseler şenlensin diyelim. Bu standartizasyon olayını yapmadığımız sürece, işçilik yapmadan bir şey beklediğimiz sürece siz bunları elde edemeyeceksiniz maalesef. Ve bakın şöyle. Mevsim itibariyle de videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama Aralık ayındayız. İlk yarısındayız. Budamayı durdurduk. Artık sadece fisil alma gibi işlemlere devam edeceğiz. Ama sizin de bu standartizasyon olayını, yani salkım budamanızı bu gibi üzerindeki salkım klipslerini asarak kıvrılmasını önlemenizi tavsiye ederim. Aksi halde salkımda sekiz meyve geldi diye sekizini de bırakmaya kalkarsanız Şöyle bir salkım elde edemeyeceksiniz. Bakın. Tepeden tırnağa aynı olan çeşidin aynı irilikteki meyvelerini toplayamayacaksınız. Ve bunu piyasa istemiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Piyasa artık hep aynı şekilde ürün yemek istiyor. Aynı şekilde bitki görmek istiyor. Standartizasyon olayına bir bakış açısı getirmek istedim. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.